Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün SM24 Hull City kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle maç takvimine geçerken siz de güzel bir like atarsanız bölümümüze aşırı mutlu oluruz. Daha fazla insanın önüne çıkmamızı sağlar bu. Sizin yorumlarınız ve like'larınız. Cardiff City maçıyla başlayacağız. Şöyle 3 6 Bristol City, Southampton, şurada Preston North End, işte o her ne şey ise ismini okuyamıyorum. Oraya kadar oynayacağız arkadaşlar. İlk maçımız İnşallah güzel bir sonuçla ayrılırız. Erol Bulut hocam bizi üzmez diye umuyoruz. Maçımızı da geçeceğiz. İlk 11'imiz bu şekilde arkadaşlar. İlk bölümümüzün ilk galibiyeti olsun. Haydi bakalım takım. Başarılar. Cardiff City ilk yarının artık son anlarında bir taç atışı kazandı. Kullandılar. Collins. Yaptırma ortayı lan. Oğlum yaptırmasana. Eyvah eyvah. Ey direkt. Uzaklaştır. Süper. Abi vurdurmayın ya. Lan. İlla yiyeceğiz o. İlla ki yiyeceğiz değil mi? Konuşamadım da. Çok kötü oldu be. Uzaklaştırdık diye sevinmiştim. Uzaklaşmadı. Ama buradan geri dönmemiz şart. Şimdi orta sahada topu kazandı Cardiff. Hızlı geliyorlar, etkili geliyorlar. Orta sahaya döndüler. Bizimkiler de hiç maşallah önüne geçeyim, alayım, edeyim yok. Adamlar paldır güldür geldiler. Şutunu da attılar, golü attılar. 2 oldu. Savunmamızda mı sıkıntı var? Orta sahada mı sıkıntı var çözemedim. Değişikliğe gideceğim yine. Şimdi orta sahada G'ye. G'ye ne yaptın orada? Kaptırma G'ye be. Top kapma mücadelesinin kazananı biz olduk. İleriye doğru oynadık. Şimdi gol gelir mi? Carvalho tek başına sürüyor. Ceza sahasına girerse etkili olur. Şutunu at. Şutunu at. İşte bu kadar. Farkı 1'e indirdik. Fabio Carvalho. Kayarak kutladı bu golü. Carvalho. Taraftarımıza armağan olsun. Şimdi taç atışını kullandık. Ozan. Kaptırma orada, ileriye vur. Ozan'ın pası cılız kaldı. NG. <laughs> Böyle bir isim mi var ya? NG topu sürüyor şimdi. Abi güldüğümüz adam asist yapmasın da. NG Allah'ım ya Rabbim. Şu şom ağzını bir kere susturamıyorum ya. Bir kere var ya. Dediğim şey bir kere gerçekleşmesin ya. 3-1 oldu ya. NG kim abi? NG kim ya? İsmi bile yok adamın.
Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta.
Yediğimiz gole bak ya. Vay, bizim defansımız kötü bence. Orta sahada topu kazandık Ozan'la. Ozan, haydi Ozan. Haydi Ozan. Kanada doğru Ozan. Güzel. Carvalho. Ver ara pasını. Ver artık Carvalho. Daha fazla ilerleme. Ver oğlum pasını. Carvalho versene. Şutunu attı Carvalho. Bencilce davrandı. Çok büyük küfür ederdim gol atamasaydı ama tek başına gitti. Bu maçı ben çevireceğim hocam dedi. Şşş işareti yaptı böyle, sessiz olun dedi. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Son anlarda beraberliği kurtarabiliriz belki de. Carvalho müthiş bitirdi.
Şimdi top sektiği bizim önümüzde de kaldı. Şans anı bizim adımıza olabilir. 3'e 1 geliyoruz. Carvalho bu sefer pas ver. Pas ver valla bacaklarını kıracağım. Çabuk pas ver. Pas ver. Tam güzel zamanda pasını da verdi Carvalho. Şimdi Connolly. Connolly. 3-0'dan 3-3. Ya da 2-1'den 3-3 fark etmez. Geri dönüşümüze imza attık yeniden. Harika comeback. Carvalho 2 gol 1 asistle yıldızlaştı. Bu sefer bencillik yapmadı. Connolly de harika bitirdi. Orta sahada topu Ozan kazandı. Bir atak şansı da olabilir mi bizim adımıza? Morton. Morton şimdi mükemmel yere. Orada Carvalho var, yerde kaldık. Ama bir hata geldi. Felix Gyan. Felix Gyan. Gole gidiyor Felix Gyan 4. 4-3. Harika bir başlangıç. 7 gollü maçta son dakika golüyle kazanıyoruz. Artık maç bitecek. Son saniyede geldi bu gol. Tam umutlarımız bitti derken. İlk önce Carvalho'nun 2 golü, sonra Connolly, sonra Felix Gyan. Biz bu maçı hak ettik arkadaşlar. Sonuna kadar hak ettik. Taç atışı kullanıldı ve maç sona erdi. Nefes kesen maçta kazanan Hull City. Bu maçın hakkına güzel bir beğeni yakışır arkadaşlar. Yorum da çok güzel olur atarsanız. Yani Erol Bulut hocam bize fazla direnemedi ve maçı 4-3 kazandık. Bizi fazlasıyla zorladı arkadaşlar, şaka bir yana. Az daha puan kaybedecektik ve maçı kazanmasını bildik. Haydi bakalım, pamuk eller cebe, o like'ları göreyim. Ve bölümümüzün ikinci maçı olan Rotherham United maçına geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir başlangıç yaptık. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Kadromuz 10 numara ya. Süper. Allah nazarlardan saklasın. Orada yatıyor bak. Yatıyor bak orada bak. Şu bakışa bak.
Komik misin ha?
Şerefsiz 12 bununki. Parasını alıyor yatıyor. Biz bunu sezon sonunda takımdan kovacağız. Azıcık elimiz bir para görsün. Şimdi paramız yok. Sezon sonunda onu kovacağız arkadaşlar. Haydi bakalım maçımıza geçelim. Güzel bir galibiyet daha alalım. Sizleri de mutlu edelim. Kendimiz de mutlu olalım. Orta sahada top kapma mücadelesinden galip gelen isim Pilocin. Özledik oğlum seni. Haydi kanattan yardır gel. O mükemmel ortalarından birini aç. Golü atalım. Pilocin pas vermeyi tercih etti. Loba. Uf, müthiş sıyrıldı Loba. Loba vurur. Loba. Loba. Hoba. Hoş geldin Loba. Bir önceki bölümde, bir önceki maçta çok kötü bir performans sergiledi. Yerine Connolly'yi bırakmıştı. Connolly de onun yokluğunda girip golünü atmıştı. Ama Loba bu maçta ilk golü atan isim oldu. Mükemmel astı 90'a. Şimdi G ile köşe vuruşu kullanacağız. Dakikalar 29. Güzel dakikada gol atalım. Mükemmel zamanda attık golü. Loba. Ben varım diyor ben.
Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si. Ben varım diyor ben.
Ne Pilocin'i, ne Abdülkadir'i, ben varım diyor.
Güzel de diyor. G'ye harika ortaladı. Ve mükemmel bitirdi Loba. Orta sahada topu kazandık. Felix Gyan'la kontraya çıkıyoruz. Felix Gyan nereye oynayacak? Pilocin'e tabii ki de. Pilocin ver oğlum pasını sen de Loba'ya. Hoba diyelim. Oy, harika sıyrıldı. Allah'ım beni mest ediyor bu adam. Bencillik de yapmadı, pasını verdi. Hoba, hat-trick yapsın diye. O da hiç kırmadı Pilocin'i. Harika bir takımdaşlık örneği Pilocin'den. 3 oldu. Şimdi Ferguson ortada. Takımını atağa kaldırmak istiyor Ferguson ama baskımız da var bir yandan. Baskımızı aldırış etmediler. Kanada doğru oynadılar. Kanatta Eves. İçeriye doğru kat etti. Ceza sahasına girdi. Bir içeri top çeviriş güzel bir yere. Orada Calvin golü atan isim. 3-1. Envia. Ozan Tufan. Ozan. Ozan'dan ileriye harika bir pas. Oradaki isim Carvalho. Carvalho ceza sahasına girerse tehlike girdi. Pasını da verdi. Şimdi Zaruri. Sonradan girdi. O da golünü attı. Fişini çekti artık Rotherham'ın. Harika bir gol. Çok seviyorum böyle olunca. İki maçta da 4 attık değil mi? Aynen. İki maç 8 gol arkadaşlar. Ya peki ya sizin like'larınız ne olacak? Bu iki tane güzel maça harika bir like bekliyorum diyorum ve artık maçta bitecek. Şimdi Carvalho ile taç atışını kullanacağız ve maçta bitecek. Kullandık ve bitti. Harika galibiyet. Adeta bir gövde gösterisi yaptık. Bir sonraki maçımıza da geçelim. 3 gün arayla maçlarımızı oynamaya devam ediyoruz. Middlesbrough'la oynayacağız. Puanın durumuna şöyle bir göz atalım arkadaşlar. 5. sıradayız. 65 puanımız var. Çok enteresan bir lig oluyor. Yani liderle baktığın zaman 5 puan fark var arada. 2 maça bakar. Ama 2 tane kaliteli maça bakar tabii. Şöyle taktiklerimize geldik. İlk 11'imiz güzel aslında ama G'ye yorulmuş. Yerine kime bıraksa kime bıraksa. Şu Ozan oynasın ya. Vecino'yu sevemedim. Bir kanım ısınmadı. Tutamadım Vecino'yu niyeyse. Ozan Tufan'la başlayalım. Kadromuz böyle çok güzel, harika. İyi gidişatımızı sürdürmek istiyoruz ve bu maçı kazanalım. 3 maçlık bir galibiyet serisi yakalayalım bu bölümde. Orta sahada topu kazandılar. Geliyorlar şimdi. Güzel paslar. Yağmurlu bir hava var arkadaşlar. Yağmur gibi gollerimiz de gelir inşallah bu maçta. Oo, kenara indiler. Orada açtırmayalım. Açmayı başardılar içeriye. Aa, bomboş. İlk golümüzü maalesef yedik. Hemen geçelim. Golü falan izlememize gerek yok. Berbat bir goldü. Bizim hatamızdı. İnşallah böyle hataların devamı gelmez. Çünkü sinirleniriz. Biz sinirli adamız, öfkeleniriz hemen.
Şimdi Ozan Tufan. Dakikalar 41. En direkt serbest vuruşu kullandık kanada doğru. Kanatta kim var? Pilocin. Pilocin sıyrıldı. İçeriye de girdi. Bir şut, gol. Kaleciden çok kötü bir hata. İçeriye baktı kaleci. Orada orta geleceğini tahmin etti ama Pilocin beklenilmeyeni yaptı. Kaleye vurdu. Skorda eşitlik var. Beraberliği yakaladık ilk yarı bitmeden. Harika sıyrıldı Pilocin burada. Şutunda da top ağlarda. Şimdi harika bir noktadan serbest vuruş kullanacağız Morton'la. Haydi Morton, sendeyiz oğlum. Gerildi Morton. Bakalım atabilecek mi? Morton direkten döndü, ikinci pozisyon top ağlarda. Abdüş attı. Harika bir frikik direkten döndü ama Abdüş dönen topu tamamladı. 2-1 öndeyiz. Şimdi Morton. Morton defansa oynadı. Defansta Berman. Berman ne yaptı? Oğlum ne yaptın lan? Aa, direkten döndü. Valla Berman anana bacana az daha sövecektim. Şimdi kontraya yakaladık. 4'e 2 geliyoruz. Felix Gyan. Felix Gyan, bunu değerlendirelim. Kanada oynadı. Çok kötü bir yer oynadı bana kalırsa ama Zaruri. Zaruri. İçeriye geldi. Zaruri. Golü yiyecekken attık. Maç 2-2'ye gelebilirdi 10 saniye önce. Şimdi fark 2'ye çıktı. Zaruri. Orada defansımızın büyük hatası vardı. Ama kontraya harika çıktık. Zaruri içeriye girdi. Sol ayağıyla müthiş bitirdi. Abdüş çıkıyor. Zaruri giriyor. İkisinden de gol katkısı alıyoruz. Maşallah diyelim, takıma nazar değmesin. Şimdi orta sahada aldılar topu. Kanada doğru oynayacaklar mı? Bakacağız. Kanatta boşluğumuz var çünkü. Aynen sağa doğru oynadılar. Şimdi Hafsın. Oo, güzel sıyrıldı. İçeriye girdiler. Bir şut Muslera. İkinci pozisyonda Muslera birazcık yavaş kaldı. 3-2'ye geldi maç. Maçta tam 5 gol var. Tam dediğimiz gibi oluyor. Gol yağmuru var maçta. Şimdi kanada doğru açılan top. Orada sıyrıldılar. Orta geldi. Karşıladık. Östigard taça doğru attı ama top çıkmadı taça. Atakları sürüyor. Adamın ismi Latte ya. Benim sinirimi bozuyor ismi ya. Görüyorum orada Latte ismini. Hoşuma gitmedi ya. 3-3'e geldi birden maç. Gol bulmamız lazım. Gol. Ya tabii bunlar futbolun içinde olan şeyler. 3-1 gerideydik ilk maçımızda, 4-3 kazandık. Şimdi biz 3-1 öndeydik, maçı 3-3'e çevirdiler. Futbolun içinde olan şeyler. Ama can sıkıyor açıkçası. Yani elimizdeki maçı verdiğimizi düşünüyorum. Ama çok da bu maça takılmayalım. Bir sonraki maçımıza da geçelim.
Arkadaşlar, FA Cup'ta Oxford United oynayacağız. Ama şöyle bir şey. Ben kupa maçlarını göstermekten yana taraf değilim. Şöyle bir şey olur. Çeyrek finali, yarı finali çıkarız. Orada gösteririz ama bu rakiplerle burada sizi boş boşuna oyalamak istemiyorum. Sonucu gösterir geçerim. Öyle de yapacağım. Bu arada Boğa'ymış. Bunların logosu çok hoşuma gitti. Sarı lacivert aynı Fenerbahçe gibi. Haydi bakalım sonucumuza geçelim. Arkadaşlar, FA Cup'ta Oxford United'ı 2-1 yenmesini başardık. Bir sonraki turdayız. Ve Premier Lig'deki şimdiki rakibimiz Queen's Park Rangers olacak. Güzel bir maç bekliyorum açıkçası. Ev sahibi biziz. Deplasmana geliyor Queen's Park Rangers. Evimizde güzel bir şekilde alt etmemiz lazım. Kadromuz bu şekilde. Carvalho'yu ilk 11'e aldım. Ozan Tufan'ı ilk 11'e aldım. Kadromuz gitgide şekilleniyor. Değiştireceğiz arkadaşlar. Yani ideal 11'imizi bulana kadar bu şekilde değişikliklerimiz olacak ufak tefek. Haydi bakalım maçımıza geçtik. Envia ile serbest vuruşu kullanıyoruz şimdi. Envia gerildi. Güzel bir gol gelir mi? Envia o kaleci ikinci pozisyon. İşte bu kadar Gueye. İdris Gueye. Devre arasında aldık onu. Ucuz bir maliyete mal ettik. Ve takımımıza kazandırdık onu. O da çok güzel bir gol. Takipçiliğini konuşturdu. Burada Envia'nın vuruşu direkten de dönmüş sanırım. Gueye affetmedi. Carvalho ile taç atışını kullandık. Gueye müthiş sıyrıldı Gueye. Gueye ortasını da açtı. İçeriye seken top. Hoba! Şöyle 2. Kendi evimizin, kendi taraftarımızın önünde 2-0 öne geçtik. Loba harika bir şekilde kaydı gol sevincinde. <laughs> Süperiz, böyle devam. Orta sahada top yapıyor şimdi Queen's Park Rangers. İleriye uzun vuracaklar, ben biliyorum bunları. Pas yaparak geldiler, enteresan ama şimdi uzun oynadılar. Ceza sahamızın yayındalar. Richards. Richards 90 astı Richards. Tyler Richards. Skor 2-1. Ozan Tufan. Ozan'la çıkıyor şimdi hata. Oynadığı yerde Pilocin. Pilocin içe doğru kat etti. Oy, sıyrıldı. Yatarak bir müdahale gelmişti. Pilocin ilerliyor topla birlikte. Pilocin kimse durduramadı. Pilocin kaleciden sekti ve boşta kalan topu ağlara yolladı. Jaden Pilocin. Hoş geldin evlat, hoş geldin. Bugün 3. ya da 4. maçında golünü attın. Tebrikler. Biz onu alkışlıyoruz. O bizi alkışladı. Harika getirdi topu. Gol atmak onun hakkıydı. Kaleciden seken topu ağlara yolladı. Dakikalar 90. Rakip kaleci ileriye doğru degajını kullandı. Orta sahada karşılayamadık, topu indirdiler. Colback. Colback içeriye şişirdi. Orada da indiremedik topu. Bir karambol ve golü yedik. İnşallah maçta dönmez. Böyle biter. Yoksa yani çok fena şeyler söylerim ya. Bu maçı kazanalım artık.
Şeka'nın pasında Envia ve hakem maçı bitiren düdüğü çaldı. 3-2 kazandık maçımızı. Maşallah diyelim. 2'nin altında gol attığımız maç yok. Takır takır ilerliyoruz. Buradan da bir galibiyet daha yazdık hanemize. Ve Bristol City maç günümüz geldi arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim. Kadromuz her zaman olduğu gibi hazır. Carvalho zaten biliyorsunuz bir önceki maçta da yapmıştım Carvalho'yu ilk 11 alarak. Ozan da ilk 11'e ilaç gibi geldi adeta. Ve bu maçtan da galibiyet dışında hiçbir şey düşünmüyoruz. Takımımız, kadromuz bu maçtan galibiyet çıkarmak için çok müsait ve maçımıza geçiyoruz. Şimdi karşıladık. Ozan Tufan. Ozan harika sıyrıldı Marsilya çalımıyla. Ozan kanada doğru. Kanatta Carvalho var. Carvalho'ya müthiş bir pas. Hayatında böyle bir pas almamıştı Carvalho. Şimdi Loba. Hoba. Ozan Tufan'ın müthiş çalımı, müthiş diagonal pası. Carvalho'nun tam müthiş bir yere görüşü. Orada Hoba bir tehlikeli bir çar. Onu orada boş bırakırsanız onun yapacağı şey budur zaten. Hoba'nın golüyle 1-0 öndeyiz. İlk yarının son anlarında artık rakibimiz yükleniyor. Kanattan Piring çalımını atamadı. Ozan kazandırdı takımına. Ozan orta sahada indiremedik. Atkinson atakları devam ediyor. Orta içeriye geldi. Bir şut. Ben böyle bir gol görmedim. Biz az önce atağa çıkıyorduk. Ne ara gol yedik? Skor 1-1. Şimdi rakip kaleci ileriye doğru dikti. Orada indiremedik ve maçta böyle sonuçlandı arkadaşlar. 1-1'lik eşitlikle noktaladık bölümü. Bölümü diyorum, maçı. İlk yarıda geldi iki golle. Sıkıntı yok. Yani hiç en azından artık yenilmiyoruz. İki bölümden beri dikkat ettiyseniz mağlubiyet yüzü görmedik. Ulan şimdi böyle dedim diye bir sonraki maçtan bir hezimetle ayrılırız. Canım sıkılır. Ağzımızı hayır açalım arkadaşlar. Bir sonraki maçımıza geçiyorum. Vallahi içimize mi doğdu ne olduysa bir sonraki maç yeniliriz ederiz diyorduk. Southampton'la oynayacağız. Çok tehlikeli bir rakip arkadaşlar bu. G'ye iyi ama birazcık orta sahaya sertlik lazım. Şeka ile oynayacağım. Zaten G'ye biraz yorgun. Onun dışında kadromuz hazır. Başka bir değişiklik yapmayacağım. Carvalho ile Plej'in yerlerini değiştirdim. Hız kesmeden bu maçımıza da geçelim. Galibiyet alırsak amenna, alamazsak hiç olmazsa Southampton'a puan kaybettik deriz. Ama biz galibiyet için çıkıyoruz yine de sahaya. Şimdi ilk hatamızı taştan kullandık. Taşla geliyoruz. Carvalho içeriye çevirdi. Felix Gyan bomboş pozisyon. Pilocin. Southampton karşısında 11. dakikada öne geçtik. Pilocin'in golüyle kayarak kutladı bu golünü.
Şimdi Wood. Kaptırma oğlum Wood. Kaptırma Wood. Vur ileriye Wood. Wood vurdu. Ve birden kontraya çıkardı bizi. Şimdi Pilocin. Pilocin. Rakibe takıldı ama yine onda kaldı. Pilocin ortaladı. Bomboş pozisyon. Carvalho dışarıya doğru Loba. Hoba dedik. Akeloba'yı ilk aldığınızda belki de bir burun kıvırma olmuştur sizde. Burun kıvırmışsınızdır. Aa, Loba da kim falan demişsinizdir. Onu gittik kabilesinin balta girmeyen ormanlarından diyeceğim. Kabilesinde orman yok. <laughs> Onun kabilesi çorak bir araziydi. Loba'yı avlanırken, timsah avlarken bulduk geldik. Loba bizim yüzümüzü kara çıkartmadı ve harika bir performans sergiledi ilk senesinde. Geriye doğru oynadık. Orada kim var? Pilocin var. Siz bu atağın nasıl sonuçlanacağını çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. İçeri doğru kat eden Pilocin'den çok daha az tehlikeli şey var şu hayatta. Felix Gyan savunmadan döndü. Şimdi Loba. Yüzümüzü kara çıkartmadı timsah avcısı Loba. İlk senesi Hull City'de harika bir performans. Müthiş bir performans. Müthiş timsah avlıyordu bu arada arkadaşlar. Siz görmediniz tabi. Biz onu zor şartlarda getirdik. Kabilesine ilk girdiğimizde hayırdır falan dediler. Bize mızrak falan çektiler. Ama orta yolu bulduk. Onlara et stoğu yolladım bir senelik. Loba'yı öyle <laughs> anlaşmış olduk Loba'yla. Ve son düdük geldi arkadaşlar. Korkarak yaklaştığımız maçtan evimizde 3-0'lık net bir skorla ayrılıyoruz. Ve bölümümüzün son maçına geçiyoruz. Harika bir bölüm oldu bu bölüm. Benim çok hoşuma gitti. Sürükleyici bir içeriği var böyle SM24'ün. Çok hoşuma gidiyor. Sizin de hoşunuza gidiyorsa, eğer videomuza like atmadan geçenler varsa hemen atabilirler şu an. Videomuza devam ediyoruz. Ve bölümümüzün son maçı olan ismini okuyamadığım Preston North End maçına geçiyoruz arkadaşlar. Güzel bir galibiyetle bitirirsek bölümü taçlandırmış oluruz. Haydi bakalım maçımıza geçelim. İlk 11'imiz bu şekilde. Hiç bozmuyorum kadromuzu. Hemen geçtik maça. Şimdi kanada doğru topu karşıladık ama atağa çıkıyorlar arkadaşlar. Ama derken Envia geldi. Topu kazandı. Envia'nın ilk 11 oynama sebeplerinden birisi de bu. Çok güzel top kazanıyor. Oo, müthiş indirdik şimdi. Hoba hoba. Kabilesine selam çakmaya devam ediyor gol sevinçleriyle. Ake Hoba. Kazandıracak mı? Oo, orada foul var hocam. Kırmızı kart da var. Verseniz hocam kırmızıyı ya. Envia sakatlandı, al işte. Kim oynayacak orada şimdi? G'ye oyunu alalım. Şaka'yı defans orta sahaya çekelim. Dakikalarda 57'ye gelmiş. Orta sahayı bir de yeni kan alalım. Şöyle Vecino'yu alalım. Orta sahamızı güçlendirmiş olduk.
Şimdi kalecileri ileriye doğru oynadı. İndirebilmemiz lazım. İndirdik. Ama nereye indirdik? Rakibe indirdik. Orada baskıyla kazanabilir miyiz? Kazanamadık. Ters kanada doğru oynadılar. Enfes bir pas. Şimdi müthiş geldiler. Attılar golü be. Güzel bir pas. Ayağa bir pas orada. Gol yiyeceğimizi zaten hissetmiştim. Miller'la taç atışını kullanıyorlar. Maçta artık son anlar. Alıp birden kontraya çıkmamız lazım çocuklar. Yemeyelim. Ne olur yemeyelim. Kazanalım o topu be. Hayır. İleriye vurdular. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Bir şu topu ağlarımızda. Bölümümüzün son maçında maalesef artık mağlubiyetle ayrılacağız sanırım. Yakışmadı. Yani 1-0 öne geçtiğimiz maçta böyle bir hata yapmamamız lazımdı. Orta saha değişikliklerimizden sonra maçı rakibe hediye ettik adeta. Ama can sıkmayalım. Hemen bir puan tablosuna göz atalım. Puan durumunda hala 6. sıradayız arkadaşlar. Biz buradan yani çıksak çıksak maksimum ikinciliğe çıkarız gibime geliyor artık. Çünkü Middlesbrough almış başını gitmiş. Terbiyesiz herifler. Cardiff City'yi de biz yendik ettik falan ama adamlar hala bizim üstümüzde. Arkadaşlar bölümümüzde tek mağlubiyet var. Onun dışında hiç kaybetmedik. Keşke onu da kaybetmeseydik ama yapacak bir şey yok. Futbol bu. Kazanırız, kaybederiz, önemli değil. Bir sonraki bölümümüzde artık görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.